Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bir abelian grupla ilgili izomorfluk durumu ile ilgili bir sorunun çözümünü yapacağız. İzomorfluk gerçekten sorulmaya başlandı. Yokluyorlar zaman zaman ilköğretim ve lise için. Bir çözelim, ne olduğunu görelim. Ee, videoya geçmeden önce lütfen like atıp abone olursanız sevinirim. Gerçekten artık e, aboneleri arttırmamız gerekiyor bence. Beğenileri arttırmamız, izlenmeleri arttırmamız gerekiyor. Daha geniş çapta insanlara hitap etmemiz için. Sorunun çözümüne başlarsak hemen başlayalım. G bir abelian grup ve G eşittir yetmiş iki olsun. G grubunun Z yetmiş iki grubuna izomorf olmaması için hangisi olmalıdır? Bak, önemli iki not vereceğim. Soru zaten bunun üzerinde çözeceğiz. İki grubun, sonlu iki grubun. Şunu silelim ya. Yanlış yazdık. Hı. Sonlu iki grubun birbirine izomorf olması için birbirine izomorf olması için mertebeleri aynı olmalıdır. Bir de devirli iki grup birbirine izomorftur. Son olarak vermem gereken özellik üretecin üretecin mertebesi grubun mertebesi ile aynıdır. Nasıl yani aynıdır? Zaten bir şeyin üreteci olabilmesi için üreteç neydi? O kümedeki tüm elemanların tek bir eleman tarafından üretilmesi. Zaten bir eleman o kümedeki tüm elemanları üretebiliyorsa grubun mertebesiyle aynı mertebeye sahiptir. Çok mantıken de çıkarabileceğiniz bir şey zaten. O zaman Z yetmiş iki grubu için şıklardan başlayalım. G grubunun mertebesi yetmiş iki olan bir elemanı olmalı. Ya zaten az önce ne dedim? Üreticinin mertebesi grubun mertebesine eşit. Eğer ki mertebesi yetmiş iki olan bir elemanı varsa demek ki üretici vardır. Üreteç vardır anlamına gelir. E zaten üreteç varsa bu devirlidir. E zaten devirli ise izomorftur. Dolayısıyla hani bu izomorfluğu sağlar. İzomorf olmamayı sağlamaz. Bu gitti. B şıkkı kalsın. G'nin Sylow iki alt grubunun Z sekiz grubuna izomorf olmalıdır. G'nin Sylow üç alt grubunun Z üç çarpı üç e, grubuna izomorf olmalıdır. Ben zaten Z yetmiş ikinin Z sekiz ve Z dokuza izomorf olduğunu söyleyemez miyim? Evet. Bak bu ikisinin elemanları çarpımı neyi verir? yetmiş iki. Yani bununla sonlu iki grubun ben size dedim ki izomorf olması için mertebeleri aynı olmalı. Bak bu ikisinin mertebesi aynı. Demek ki bunlar birbirine izomorf.
Ee, o zaman hani Z yetmiş ikinin Z sekiz ve Z dokuz tarafından e, Z dokuz ile işleme konulduğunda mertebeleri aynı oluyor. O zaman Z sekiz ile izomorf olması herhangi bir sıkıntı teşkil etmez. Ya da Z dokuzda zaten kalkıp Z dokuz bu şekilde yazılamaz mı? Z üç çarpı Z üç. E zaten bunların eleman sayısı da çarparsam üç çarpı üçten dokuz. E bu da bunu verdi. E zaten Z dokuza Z sekizin çarpımında Z yetmiş iki idi. Yani bu da herhangi bir sıkıntı yaratmıyor bana. Zaten ben Z yetmiş iki Z sekiz çarpı Z dokuz şeklinde yazmışım. dokuzu da üç çarpı üç yazarım. Herhangi bir problem teşkil etmez. İzomorfluğu bozmaz. Çünkü mertebeler aynı. Mertebeler aynı. İzomorflukta herhangi bir problem yaratmaz. G'nin bir mertebesi on iki olan bir eleman olmalı. Ya bunun e, şeye ne gibi bir etkisi olabilir? İzomorfluğa. Herhangi bir etkisi olur mu? Mertebesi on iki olan bir eleman olsun, altı olan bir eleman olsun. Ben sana dedim ki üretici mertebesi grubun mertebesi aynı. Üreteç varsa zaten devirlidir. Bunu da ikinci notta söylemiş. E zaten mertebesi on iki olması bir üreteçle ilgili bir sıkıntı yaratmaz. Ya da üreteç olmamasını da sağlamaz. Bir problem var mı? Yani garanti etmez izomorf olmaması için. Garanti etmez. E belki tamam mertebesi on iki olan elemanı da var. Ama mertebesi yetmiş iki olan elemanı da olabilir. O zaman yetmiş iki olan elemanı varsa demek ki üretiyordur. E demek ki bu nedir? İzomorftur. Ama on iki iken mertebesi yetmiş iki olmayan eleman da olabilir. Dolayısıyla bu sefer izomorf olmaz. Yani garanti etmez. İzomorf olmamasını sağlamaz bana. Tamam. O yüzden E şıkkı için bir şey söylenemez. B şıkkına bak. Yine üçüncü nota geri göndereceğim seni bak. Ne demişim? Üreteçleri mertebesi grubun mertebesi aynıdır. Diyor ki G'nin herhangi bir elemanın mertebesi yetmiş ikiden küçük olmalı. Yani yetmiş iki olan eleman olmamalı. Mertebesi yetmiş iki olan elemanı olmamalı. Yani yetmiş iki olan elemanı yoksa bunun üreteci yoktur. Üretici olmayan grup devirli olamaz ki. Devirli olamaz. Devirlilik için zaten bir eleman tarafından üretiliyor olması lazım. İki eleman tarafından da üretilir. Problem yok ama en az bir tane eleman onu üretmeli o grubu. O yüzden üretici olmayan bir grup devirli olamaz. O zaman izomorf da olamaz bunlar birbirine. Devirli olması lazım ve e, elemanlarının, bak iki not yazmışım sana burada. Devirli olması lazım ve mertebeleri aynı olması lazım izomorf olmaları için. E burada sen yetmiş ikiden küçük bir eleman seçersen birbirine izomorfluk durumunu sağlar mısın? Hayır. Çünkü devirliliği bozarsın. Devirliliği bozduğun için izomorfluktan bahsedemezsin. O zaman G'nin herhangi bir elemanın mertebesi yetmiş ikiden küçük olacak ki yetmiş ikiyi vermesin. Bu, bu durumda devirliliği bozarsın. Devirliliği bozduğun için izomorfluğu da sağlamamış olursun. Dolayısıyla sorunun cevabı B şıkkıdır. Umarım anlattığım o kritik mesajları anlamışsınızdır. Gerçekten şu üç maddeye iyi bakın. Bunlar izomorflukla ilgili çok net ifadeler. Sizi direkt sonuca götürecek ifadelerdir. Dolayısıyla bu videoyu gerekirse tekrar tekrar izleyin. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kanala abone olup like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Hepinize hoşça kalın.